Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yaş kemale eriyor. 35 yaşından sonra, hatta 30 yaşından sonra herkes cildine önem vermeye başladı. Ben bu konuda maalesef çok zayıfım. Biraz evvel annem dedi ki gel dedi, sana dedi bir dedi zerdeçal maskesi yapayım. Ben de yok mok falan filan dedikten sonra neyse beni ikna etmeye başardı. Ben bugün yapmış olduğu zerdeçal maskesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu zerdeçal maskesinin faydalarını da kendisinden bir öğrenelim isterseniz. Şöyle yapalım hemen. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar, burada hazırlamış olduğu annemin muzla mı yapacaksın? Niye konuşmuyorsun? Sesini çıkarabilirsin. <laughs> Zerdeçalımızı koyuyoruz.
Muz yapmayacağım. Bir çay kaşığı zerdeçal,
Tamam. Bal.
bal bir çay kaşığı, hatta 1,5,
Ay, çok severim böyle şeyleri. Sonra
2-3 damla limon, sonra karıştırıp bu kadar hepsi.
limon. Tamam.
Bunu böyle karıştırıp
Hayır, kabus.
yüzümüze sürüyoruz.
Bu bir kabus. İşte benim buna fobi deniyor mu acaba bilmiyorum ama gerçekten cildimle alakalı hem sorunum var.
Bütün
Yağlı bir cilde sahibim arkadaşlar. Kendime. Ama bunu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi arkamdan annem geliyor ve ben kendimi çok tuhaf hissediyorum.
haydi
Bir saniye şöyle oturayım ben. Bir dakika. Aa, hayır. Hayır.
bütün sivilcelere,
Hayır. Arkada da yapmış olduğumuz işler var. Biz evde iş yapıyoruz arkadaşlar. Evimize katkı sağlamaya çalışıyoruz.
evet, bütün sivilcelerin zulüm değil, güzelleşeceksin.
İmdat! Gerçekten zulüm. Zulüm bu. <laughs> Aa, zulüm bu. Hiç sevmiyorum şöyle yüzüme bir şey sürülmesini gerçekten sevmiyorum.
Ama işte bir yaştan sonra
<laughs> <laughs> Bu şimdi ne yapacak anne bana?
bak ne güzel oldu. Bu şimdi senin cildini tazeleyecek, sivilcelerden arındıracak, yenileyecek.
Cildi hücrelerimi yeniliyor mu?
Evet.
Ha. Ama benim cildim yağlı.
Cilt olsun, iyi gelir. Bütün ciltler için.
Nasıl görünüyorum?
Parlaklık verecek cildine.
Altın maske mi bu?
Altın maske, evet.
Allah'ım, Allah'ım.
Evet. Şuraya bakalım, tamam.
Ya gerçekten şöyle kendine bakan bir insan değilim ama beni bu konuda bir dürtüklemeniz lazım arkadaşlar.
Evet.
Bu sayede belki bir akıllanırım diye düşünüyorum.
Tamam, bitti. Bu kadar.
Evet, ne yapmıştık anne? Malzemelerimizde bal, limon ve zerdeçal karışımını yapıyoruz.
Bal, evet. Göz kararı. Ben her şeye göz kararı yapıyorum.
Parlamadım. <laughs> Parlamadım.
Nasıl?
Şöyle gösterebilirim.
Yıkadıktan sonra parlayacağım.
Ama bu biraz daha sürelim parlaman için.
Hayır.
Hı.
Bu şimdi ne kadar kalacak?
Bu şimdi bir 20 dakika sonra yıkayacaksın.
20 dakika sonra ılık suyla mı yıkıyorum?
Ilık suyla yıkayacaksın. Sonra krem süreceksin.
Nemlendirici mi?
Nemlendirici. Tamam, bu kadar.
Bitti mi?
Bu kadar, evet.
Evet arkadaşlar, bir azabın sonuna gelmiş bulunuyoruz. <laughs> Kusura bakma, evet anne azap diyorum çünkü ben böyle <laughs> şeyleri gerçekten sevmiyorum. Ama yapmamız lazım diye düşünüyorum çünkü bakın kırışıklıkları görüyor musunuz? Botoksu hiç denemedim ama onu da denemeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda.
Anne ne yapıyorsun?
Kim var burada? Terererem.
Anne sen ne yaptın böyle?
Ne yapmışım? Anneannem bana maske uyguladı anneciğim. Gördün mü?
Ne?
Güzel olmuş mu?
Sen
<laughs> Bence de hiç olmamış.
onu çıkar dedim.
Tamam, biraz sonra 20 dakika sonra arkadaşlar anne cildini ılık suyla yıkayacak. Umarım faydalı olur diye düşünüyorum. Anne bu maskeyi ne kadar zamanda yapılacak?
Bu maske haftada bir kere yapılabilir.
Haftada bir kere uygulanabiliyormuş. Gayet doğal bir maske arkadaşlar. Yani hepimizin evinde olan, hayır anneciğim, hepimizin evinde olan bir maske. Limon, bal ve zerdeçaldan oluşan, cildin hücrelerini canlandıran, cildi yenileyen bir taze doğal ev maskesi diyelim. İnşallah faydasını görürüz. Çok öpüyorum arkadaşlar. Kendinize ballı ballı öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.